Evet Hasan abi, sendeyiz abi.
Ferdat'cığım şu anda e, yedi yüz yetmiş metrekare benim köyümdeki arsaya. Hemen şu bak yan tarafta benim dedemin e, yeri. Yalnız e, arsa burası. Şu e, deremiz dağdan geliyor, berrak su. Eğil istersen içebilirsin. Şurada İstanbullu arkadaşlar da prefab yaptılar. Yalnız bizim evimiz sevgili abim e, yani eski olduğu için yıkılmış durumda. Yani şu an
Teşekkür ederiz abi, çok sağ ol.